Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu basit bir şekilde klimanızın temizliğini nasıl yapabilirsiniz? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Tabii ki detaylara geçmeden önce henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak kanala abone olursanız sizin adınıza ve kanalım adına sevinirim. Çünkü daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacak olan bildiri butonunuzu da açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Açıklamalar kısmında sizleri bekleyen İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Oraya da katılıp takip edip abone olmayı e, bekliyorum. Yani abone olabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuzun ayrıntılarına geçecek olursak, başta da belirttiğim gibi arkadaşlar pratik bir şekilde klimanızın temizliği. Malumunuz üzerine aslında klimalar periyodik olarak e, belirli aralıklarla sürekli temizlenmeli. Normalde yılda bir iki defa hijyenik, yani içindeki metal aksamın e, tabii ki kimyasal maddelerle temizlenmesi ve tabii ki en az ayda bir defa içinde bulunan filtrelerin temizlenmesi. Şimdi bu filtrelere nasıl ulaşacaksınız, nasıl çıkartıp temizleyeceksiniz? Bunu sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Karınca kararınca tabii ki videonun ilerleyen aşamalarında sizlere göstereceğim. Hep birlikte e, sökmesini, montajını hem görmüş olacağız, hem e, temizliğini yapmış olacağız, hem de belki ileride işinize yarayaraktan e, düşünerekten bu videoyu çekme gereği hissettim. Öncelikle arkadaşlar e, başta uyarımı yapayım. Sorumluluk kabul etmiyorum. Nedir bu sorumluluk? Yani sonuçta burada e, iki yüz yirmi voltta çalışan bir elektronik cihazdan bahsediyoruz. Güvenlik tedbirlerinizi almadan bu işe girişmeyin. Örnek olarak klimamın yan tarafında şalter var. Onu indireceğim. Bu şalter arkadaşlar eksiği kesmiyor, artıyı kesiyor. Tabii ki elektrik tesisatçınız yanlış bağladıysa yine de kontrol kalemiyle denemenizde yarar var. Yani gerçek anlamda şalter artıyı mı kesiyor, eksiği mi kesiyor? Buna dikkat etmekte yarar var. Normalde e, bazen bu hatalar yapılabiliyor ve tabii ki elektriği kestiğinizi zannettiğiniz zaman oysa cihazın içinde elektrik olabiliyor. Bu yüzden dolayı ben bu uyarıyı yapma gereği hissettim. iki yüz yirmi voltun şakası yok. Sorumluluk tamamen size aittir. Sorumluluk kabul etmiyorum. Buradaki amacım sadece bilgiyi sizinle paylaşmak. İşinize yarayacak düşüncesiyle, belki birilerinin işine yarar düşüncesiyle paylaşma gereği bulundum. Yani e, anlıyorsanız yapabilirsiniz. Çok basit. Anlamıyorsanız birbirlerinden destek almanıza yarar var. Şimdi adım adım sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar televizyonunuz varsa klimanın altında e, üstünü bir bezle örtmenizde yarar var. Çünkü e, düşecek tozun tabii ki televizyonunuzun içine girmesini istemezsiniz. Veyahut da elinizden bir şey kayarsa televizyonunuza zarar vermesini istemiyorsanız mutlaka tedbiri alın. Hatta mümkünse televizyonunuzu duvardan askı aparatına sökmenize de yarar var. Bunu da e, altını çizmekte yarar var dostlar.
Arkadaşlar şimdi benim klimam e, şu şekil. Normalde e, kapağı yukarıdan hava alan bir modeldir. Yani klima çalıştığı zaman e, şu şekil bu yelpaze açılıyor. Bu arada şalterimizi indirelim. Unuttuk indirmeyi. Başta şalterimizi indirdik arkadaşlar. Şimdi üstten hava alan model olduğu için bu e, modelin arkadaşlar şu şekil yukarıya doğru kaldırıyorum. Tabii sizin e, klimanızın modeli farklı olabilir. Yani kapakları değişiyor olabilir. Bazıları e, normal yandan tırnaklı olabilir. Bazıları e, farklı vidalama sistemiyle açılıyor olabilir. Ama benimki arkadaşlar şu şekil. Yani şöyle yerine oturup şöyle yukarıya doğru kaldırdığım zaman bu ön paneli kalkıyor arkadaşlar. Ve ayrıca tamamen şu ön panelden kurtulmak istiyorsam şurada tırnaklar mevcut. Kenara çektiğim zaman her iki tırnaktan çektiğim zaman komple şu üst kapağını arkadaşlar indirebiliyorum. Şimdi arkadaşlar ön panelinden kurtulduktan sonra gördüğünüz gibi e, klimamız yaklaşık e, kıştan bu yana kullanılmamış ve e, temizliği yapılmamış. Şu an e, filtrenin üzerinde yoğun bir toz tabakası var. Tabii ki bu toz hastalıklara e, vesile olmakta, sebebiyet vermekte. Bunun önüne geçmek için ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi filtrelerimizi yavaşça çıkaracağız ve bu filtrelerin temizliğini yapacağız. Bu arada e, şurada görmüş olduğunuz bu e, ısıyı algılayan, soğuğu, ısıyı algılayan termostatım arkadaşlar. Normalde yuvası burasıdır aslında. Ben e, bu Vestel klimalarında dengesiz çalışma sistemi olduğu için arkadaşlar, yani içerideki ısıyı, sıcaklığı algılamayacak kadar dengesiz yapıldıkları için bu Vestel e, klimaları maalesef e, şu ısı termostatını e, daha e, geniş alanda hissedecek şekilde ileri taşıdım. E, normalde buradayken e, yani içerisini buz gibi e, yapmadan e, kapanmıyor. Yani ayarladığınız derecenin üstüne dahi çıkıyor. E, mecburi olarak ben bu termostatı buraya aldım. Bu sizi yanıltmasın. Normalde orijinali budur. Burası yuvasıdır. Ben buraya taşıdım. Taşımamın sebebi de tabii ki e, şurada dolaşan hava akımının e, ısısını, soğuğunu fark etsin. Erken kapanıp erken çalışması için. Ama maalesef bu da bir işe yaramıyor. Dediğim gibi Vestel sağ olsun e, sadece isimli yerli ve milli ama üretimde beş para etmiyor. Yıllar önce aldığımız klimayı zoraki mecburi olarak kullanıyoruz. E, ve kullanmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Belirli aralıklarla sürekli kullanmasak da belirli aralıklarla kullanıyoruz. Ve tabii ki gerçekten hani e, serinletmek yerine rezalet diyebilirim. Çünkü e, en e, günün teknolojik ürünü olarak inverter en e, yani pahalısı ve en akıllısı diye aldık. Hatta kumandasında bile beni takip et, follow me e, tuşu mevcut ama buna rağmen bu klima gerçekten e, dengesiz çalışıyor. Ben e, yıllardır kullanıyorum. E, ısıyı, sıcaklığı hissetmiyor. Bundan dolayı da şu termostatı buraya çıkarttık. E, tabii ki ilerleyen zamanlarda hatta buna ekstradan içerideki termometreyi hissedecek bir ürün takmayı düşünüyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Burası aslında konumuz değildi ama sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Mutlaka Vestel kullananlar benim gibi e, mağdur olan müşteriler var diye düşünüyorum. Buna değinmeden geçemedim. Şimdi arkadaşlar e, filtrelerimizi şöyle yukarıya doğru kaldırıyoruz. Altta tırnaklar var. Görüyorsunuz diye düşünüyorum umarım. Şimdi bu tırnaklardan hatta şu şekilde yakından göstereyim. Arkadaşlar şu şurada bir tırnak var gördüğünüz gibi. Şöyle zoom'u ayarlayalım. Şöyle yukarıya doğru itelediğiniz zaman tırnaklar yerinden çıkıyor. Altta da tırnaklar mevcut arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu tırnaklardan kurtuluyoruz. O tırnaklara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki çıkartırken de bu arada toz çıkartmamaya özen gösterin arkadaşlar. O toz yüzünüze gözünüze gelmesin çünkü uzun zaman birikmiş toz mevcut orada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk filtremizi çıkarttık. İkinci filtremiz şu an hala duruyor. Hatta filtreyi çıkarırken şu şekilde zoom yaparsam görebilecek misiniz? Üstüne toz düştü. Yani filtreden düşen tozlar yelpazenin üstüne düştü. Ve tabii ki e, bunu ilerleyen zamanlarda yıkamasını da size göstereceğim. Yani her ne kadar temiz gibi görünse de yine yıkayacağım. Yani senede bir iki defa yıkamakta yarar var. Çünkü asıl mikrop, bakteri burada birikiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar da tabii ki tozun içeri girmesini önlüyor ama filtrelerim e, çok fazla başarılı olmadığı için şöyle üflediğim zaman belki gördüğünüz tozu, toz olduğu gibi içeri düşüyor ve bunu aksattırdığınız zaman bu tozun derecesi tabii ki artıyor. Şimdi ikinci filtremizi çıkarttırıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu filtreyi silkeleyerek de temizleyebilirsiniz dostlar. Aynı zamanda bu filtreyi yıkayarak da temizleyebilirsiniz. Tabii filtreye zarar vermemek şartıyla. Çünkü hassas e, ürünlerdir bunlar. Yenisini almak zorunda kalabilirsiniz. Tabii ki piyasası mevcutsa, yani firma hala yedek parça bulunduruyorsa. Evet arkadaşlar, ikinci filtremizi de söktük. Ve şimdi gördüğünüz gibi sökerken Tabii ki toz düştü buralara. Ee, bunu hatta içeride ozon jeneratörü çalıştıracağım. Klimayı da çalıştıracağım. Bu içeriye düşen toz hem kaldırsın hem temizlesin açısından. Ee, yani içeride bakteri falan varsa uzun zaman kullanılmadığı için bu bakteriler ölsün anlamından bu şekil klimanızın temizliğini yapabilirsiniz. Tabii ki ilerleyen zamanlarda ayrıntılı klima temizliğini, yani hijyenik e, kimyasal maddelerle veyahut da farklı ürünlerle klima nasıl yıkanılır, özellikle şu görmüş olduğunuz metal e, yelpazeler nasıl zarar verilmeden klima temizliği yapılır, bunu sizinle paylaşacağım. Şu an için anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım sizlerin işine yarar arkadaşlar. Ee, mutlaka birilerinin işine yarayacak düşüncesindeyim. Çünkü buradaki amacım arkadaşlar her zaman bilgiyi paylaşmak. Paylaşılan bilgi her zaman değerlidir. Bilgiyi birbirimizden paylaşıyoruz, saklamıyoruz arkadaşlar. Çünkü saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Evet dostlar. Ee, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Tabii ki yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Takipte kalmayı, abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşüp ve buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.